Merhaba arkadaşlar, ben Coinkoins YouTube kanalından Lale. Bugün sizlere yepyeni bir borsadan bahsetmek istiyorum. Borsamızın adı Huobi. Huobi'ye nasıl üye olunur, ne için kullanılır, detayları nedir arkadaşlar? Kısaca hepsinden bahsedeceğim. Yalnız konuya geçmeden önce sizlere bir şey belirtmek istiyorum. Eğer kripto işlemlerine yeniden başladıysanız arkadaşlar, biz YouTube kanalımızda sıfırdan kripto eğitim serisi videoları çekiyoruz. Eğer yeniden başladıysanız kanalımıza abone olarak videolardan haberdar olabilir. Ayrıca oynatma listesinden sıfırdan kripto eğitim serisi videolarımızı izleyebilirler. Şimdi hızlıca konuya geçelim. Evet arkadaşlar, Huobi nedir? Hemen size hızlıca Huobi'den bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Huobi Çince Pinyin demek. Şeyseller merkezli bir kripto para borsasıdır. Çin'de kurulan şirketin şu anda Hong Kong, Güney Kore, Japonya ve ABD'de ofisleri bulunuyor. Ağustos 2018'de halka açık bir Hong Kong şirketi olmuştu arkadaşlar. Çin hükümeti tarafından 2017 yılında Bitcoin borsalarına getirilen yasağın ardından Huobi, Bitcoin çekme işlemlerini tamamen durdurmuştu. Huobi Çin bir blockchain danışmanlık ve araştırma platformu olarak faaliyet göstermeye halen devam ediyor. Mart 2018 itibariyle Huobi günlük yaklaşık 1 milyar ABD doları tutarında işlem gerçekleştiriyor. Şimdi arkadaşlar size promosyon kodu yani indirimli bir hesap nasıl kurulur bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar aşağı bir link bırakacağım. Link birazdan ekrana da yansıyacaktır. Arkadaşlar linke bastığınızda böyle bir sayfa açılıyor. Gördüğünüz gibi eğer bu linkten kaydolursanız 2 USDT kazanma şansı yakalıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizlere e-posta veya telefon üzerinden nasıl giriş yapılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar e-posta veya telefon numaranızı bu kısma yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada davet kodu yani promosyon kodumuz geldi. Eğer bu linki bulamadıysanız şuradan kaydol butonuna basıp promosyon kodu bölümüne bunu yazarsanız yine promosyon kodundan yararlanabiliyorsunuz. Ben şu an e-posta üzerine giriş yapacağım. Siz istiyorsanız telefon numarası bölümüne Türkiye'yi seçerek şuradan Türkiye'yi seçelim. Şöyle Türkiye'yi seçerek göndermek için claim butonuna basıyorsunuz. Ben buradan e-posta üzerine kaydolacağım. Siz de dilediğiniz şekilde bilgileri girerek göndermek için tıklayın butonuna basın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, göndermek için tıklayın butonuna bastığınızda böyle bir doğrulama butonu geliyor bize. Buna click to verify butonuna basıyorsunuz. Bizi burada bir tane ufak bir teste koyuyor arkadaşlar. Burada amaç şuradaki çubuğu şu boş olan yere koymak. Yani şu simgeyi şuradaki yapbozun üstüne koymak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamen doğruladık. Şimdi arkadaşlar siz eğer e-posta üzerine kaydolduysanız e-postanıza, numara üstüne kaydolduysanız numara üstüne kod gidecek. Buradan doğrulama kodunu yazıyorsunuz. Ben kendi doğrulama kodumu yazacağım.
Gördüğünüz gibi kodumu yazdım. Şimdi arkadaşlar buradan kendimize bir güçlü şifre oluşturmamız gerekiyor. Bu şifreyi oldukça gizli yazmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi kendimize güçlü bir şifre oluşturalım. Ben kendi şifremi yazacağım. Siz de kendi şifrenizi yazın. Evet arkadaşlar, ben kendi şifremi yazdım. Huobi maceranıza başlayın butonuna basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şifremizi de oluşturduğumuz göre gördüğünüz gibi tebrikler, Huobi uygulamasının 463 milyon kişi arasından bir kullanıcı olduk. Daha fazla ödül kazanmak için uygulamayı da indirebilirsiniz arkadaşlar ama biz buradan X tuşuna basıyoruz. Kaydımız başarılı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan 170 dolara kadar ödül kazanabiliyorsunuz KYC'siz. Hesabınıza para yatıraraktan işlem yapabiliyorsunuz. Biz buradan şimdi size KYC işlemlerini yani kimlik ve güvenlik ayarlarını göstereceğim. Şuradan sağ üstte profil sekmesine geliyoruz. Gördüğünüz gibi buradan güvenlik ayarına basıyorsunuz. Bizi böyle bir sayfa karşıladı arkadaşlar. Bunları hemen size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi telefonumuzu veya Google Authenticator'ı da bağlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bizi böyle bir sayfa karşıladı gördüğünüz gibi. Buradan telefon numaramızı ve Google Authenticator'ı bağlamayı göstereceğim. Önce Google Authenticator'dan başlayalım. Bağla butonuna basıyorsunuz. Arkadaşlar Google Authenticator uygulamasının ne olduğunu bilmeyen dostlarımız varsa hemen hızlıca size bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi bağla butonuna bastığınızda Huobi sitesi bize bir kod verecek. Bu kodu mümkünse kimseyle paylaşmamalısınız. Şimdi arkadaşlar hemen kısaca şöyle diyeyim. Google Authenticator arkadaşlar biz yaptığımız bütün işlemlerde arka planda bize kod yazıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu kodlar ne kodları? Misal örnek veriyorum, ben al sat yapıyorum. Al sat arkasında benim güvenliğim için arkada bir kod yazıyor. Ama bazen hackerlar bu güvenlik kodlarına ulaşarak cüzdanımıza erişim sağlayabiliyorlar. Ama Google Authenticator'ın şöyle bir özelliği var. Google Authenticator her 10 saniyede bir kod yazdığı için bunların işini oldukça zorluyor ve güvenli bir şekilde işlemlerimizi tamamlamayı sağlıyor. Ve tamamen ücretsiz arkadaşlar. Şimdi eğer iPhone kullanıyorsanız App Store veya Android telefon kullanıyorsanız Google Play üzerinden Google Authenticator uygulamasını indirin. Şimdi Huobi bize bir kare kod verdi arkadaşlar. Şu an ben kendi kare kodumu gizliyorum. Siz de görmeyeceksiniz. Ve yanında anahtar kodu var arkadaşlar. Kare kodun yanında hemen anahtar kodu var. Bu iki kodu hiçbir şekilde kimseye vermiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Google Authenticator uygulamasını indirin. İndirdiğinizde arkadaşlar orada artı butonu var. Artı butonuna basıp oradan ürün anahtarı gir veya kare kod var. Kare koda basın. Buradaki Huobi'nin bize verdiği kare kodu okutun arkadaşlar. Veya ürün anahtarını girerek de işlemlere devam edebilirsiniz. Ama ben kare kod okutarak geçiş yapacağım. Arkadaşlar kare kodu okuttuğunuzda ekranda aşağıda 6 haneli kod yazacak. Bu kodları hiçbir şekilde ellemenize gerek yok. Çünkü birazdan bize şöyle aşağı ineyim. Diyor ki Google Authenticator uygulamanızdaki 6 haneli doğrulama kodunu girin. Arkadaşlar şimdi Google Authenticator 10 saniyede bir kod yazıyor. O 10 saniye içerisinde olan bir tane kodu, 6 haneli olan bir kodu buraya yazıyoruz ve gönder butonuna bastığınızda Google Authenticator güvenliği otomatikman açılacaktır arkadaşlar. Şimdi ben kendi ayarlarımı yapıyorum. Siz de kendi ayarlarınızı yapın. Evet arkadaşlar, Google Authenticator'da gördüğünüz gibi bağladık. Eğer arkadaşlar kodunuzun başka bir yerde olduğunu düşünüyorsanız Google Authenticator'ı değiştir diyorsunuz, size yepyeni bir kod veriyor arkadaşlar. Şimdi buradan telefonu da bağlayalım. Buradan bağla butonuna basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, buradan ülkemizin kodunu seçiyoruz. Buradan Türkiye'yi bulalım. Arkadaşlar şu boş kısma telefon numaramızı yazıyoruz. Telefon numaramıza kodun gelmesi için de şuradan doğrulama kodu al butonuna basıyorsunuz. Gelen kodu yazıp onayla butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bir de bizden e-postadan da doğrulama kodu istiyor ve Google Authenticator'dan 6 haneli bir tane kod istiyor arkadaşlar. Bunları da tamamladıktan sonra onaylaya basın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefon numaramızı da bağladık. Eğer telefonunuz değişirse arkadaşlar, telefonunuzu değiştirmeden önce yeni bir numara aldıysanız şuradan telefon numarasını değiştir butonuna basarak telefon numaranızı değiştirmiş olursunuz arkadaşlar. Buradan işlem parolası, yani birçok işlem için sizden parola isteyecek. Örnek veriyorum, al sat yaparken benden önce şifre isteyecek. Bu da güzel bir ayar arkadaşlar. Bu ayarı da yapmanız sizin için daha iyi olacaktır. Şurada giriş parolanız var arkadaşlar. Bunu eğer ilk hesaba giriş yaparken ayarladıysanız ilk hesaba girerken yaptığınız şifre, bunu değiştirebilirsiniz istediğiniz kadar. Bunun gibi daha birçok güvenlik sistemi var arkadaşlar. Bunu da size uygun olan kilitleri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki buradan kimlik doğrulamayı nasıl yapacağız? Hemen ona geçelim arkadaşlar. Buradan temel doğrulama butonu var arkadaşlar. Hemen yukarıda bizi kimlik doğrulama kısmına getirdi. Eğer bir iş yeriniz varsa ve iş yerinizin adına işlemler yapmak istiyorsanız kurumsal doğrulama, eğer kendi bireysel hesabınızsa bireysel işlemler yapacaksınız arkadaşlar, kişisel doğrulama butonuna basacaksınız. Şimdi doğrula butonuna basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bizi böyle bir sayfa karşılıyor aşağı biraz indiğinizde. Buradan şimdi doğrula butonuna basıyorsunuz. Seviye 1, seviye 2 ve seviye 3 var arkadaşlar ve seviye 4 de var açıkçası. Onları da göstereceğim size. Temel izinler için şimdi doğrula butonuna basıyorsunuz. Buradan uyruğumuzu, yani ülkemizi seçiyoruz. Ben buradan hemen Türkiye'yi seçiyorum. Arkadaşlar buradan adımızı ve soyadımızı, doğum günümüzü yazmamız gerekiyor. Ben hemen kendi bilgilerimi gireceğim. Siz de kendi bilgilerinizi girin arkadaşlar. Arkadaşlar bilgilerinizi girdikten sonra gönder butonuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi temel doğrulama oluştu. Şimdi arkadaşlar buradan temel seviye 2 temel doğrulamayı da yapalım. Şimdi doğrula butonuna basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bize buradan kimliğimizin fotoğrafını istiyor. Burada ön yüzünü, buraya da arka yüzünü göndermemiz gerekiyor. Eğer pasaport göndereceğim diyorsanız da pasaporta basarak pasaportunuzun fotoğrafını gönderebilirsiniz. Yalnız arkadaşlar şuradaki kurallara dikkat edin. Tam ortalamanız gerekiyor ve net çekilmesi gerekiyor. Yamuk yumuk olmaması lazım. Arka tarafın da aynı şekilde dediğim gibi. Siz kendi bilgilerinizi buraya fotoğrafınızı çekerek aktarabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben kendi bilgilerimi gönderdim. Buradan gönder butonuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan başarıyla gönderildi butonu geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi seviye 2 temel doğrulama da onaylandı. Biraz beklemeniz gerekiyor. 5 dakika gibi bir süre e-postanıza veya numaranıza mesaj olarak gelecektir arkadaşlar. Doğrulanıp doğrulanmadığına dair. Şimdi buradan 3. seviye arkadaşlar, bunu da doğrulayalım. Burada da yüzümüzü göstermemiz gerekiyor. Buradan şimdi doğrula butonuna basıyorsunuz. Arkadaşlar yüzümüzü göstermemiz için Huobi uygulamasını kullanmamız gerekiyor. Bunun için de Huobi uygulamasını indirmek için bize bir kare kod veriyor. Ben hemen Huobi uygulamasını indirip oradan işlemleri nasıl olacağına dair size göstereyim. Evet arkadaşlar, uygulama indirdiğinizde Huobi uygulamasına geliyorsunuz. Arkadaşlar uygulamaya bastığınızda şurada isminizin yazdığı yere bir kere tıklıyorsunuz, yani profilinize bir kere tıklıyorsunuz. Profili düzenle butonuna basıyorsunuz. Kimlik doğrulama yanında temel doğrulama yazıyor. Temel doğrulamaya basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada seviye 3 gelişmiş doğrulama. Doğrula butonuna basacaksınız ve bizi buradan bir sayfaya aktardı. Huobi kameranıza erişim istiyor arkadaşlar. İzin ver butonuna basıyorsunuz ve bize böyle bir sayfa geldi. Şimdi arkadaşlar buradan yüzünüzü göstermeniz gerekiyor. Ben kendi işlemlerimi yapacağım. Arkadaşlar seviye 3'ü de doğruladım. Gördüğünüz gibi mesaj geliyor doğrulandığına dair. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yatırım kapasitesi değerlendirmesini de kendiniz yapabilirsiniz. Kyc işlemleri buydu. Ben hemen bunları da size gösterdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi seviye 1, seviye 2 ve seviye 3'ü de doğruladık. Yatırım kapasitesini kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapacağınız yerde işlemlerin detaylarını istiyor. Hangi kuruma bağlısınız veya birçok bilginizi istiyor arkadaşlar. Onları koyarak doğrulayabilirsiniz. Buradan ben arayüzünden biraz bahsetmek istiyorum size. Ana sayfaya geldiğimizde burada kripto alma satma işlemleri var arkadaşlar. Buradan hızlı alıp satabiliyorsunuz. Para yatırıp çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan piyasalar kısmında favoriler, favori bir borsanız varsa arkadaşlar veya coin'iniz varsa oradan görebilirsiniz. Spot işlemleri ve futures işlemleri yapabiliyorsunuz. İşlemlere geldiğimizde ise spot işlemler, margin, işlem yapma gibi birçok trading bot yani otomatik bot işlemi var, işlem botu var arkadaşlar. Futures bölümüne geldiğimizde futures'a genel bakış, USDT teminat kontratı, coin futures, copy trading, futures bilgileri ve options bilgileri var arkadaşlar. Earn bölümü ise gördüğünüz gibi Huobi Earn var ve ikili yatırma özelliği var. Finans hizmetlerine geldiğimizde staking, Ethereum 2.0 var arkadaşlar. Crypto Loans, OTC krediler var arkadaşlar. Topluluk, Huobi canlı yayın ve Huobi işlemlerini tam bilmiyorsanız Huobi Learn bölümüne gelerek detaylarından eğitim alabilirsiniz arkadaşlar. Etkinlik bölümüne geldiğinizde gördüğünüz gibi ödül merkezinden az önce size dediğimiz ödülü alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan bakalım hemen. Web3'te de arkadaşlar gördüğünüz gibi NFT ve token özelliği var arkadaşlar. Buradan tamama basın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu hemen açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kayıt ödülü için bize 2 USDT verdi. Kimlik doğrulama için de bize 2 USDT verdi arkadaşlar. 5 USDT almak için yatırım yapmanız gerekiyor ve burada birçok görevleri daha var. Bu görevleri yaparak da kendinize bol bol USDT kazanabilirsiniz arkadaşlar. Peki borsasında hangi coinler var? Gördüğünüz gibi burada en popüler coinler. Buradan işlemleri yapabilirsiniz. Bu HT HUOBİ borsasının kendisine ait tokeni arkadaşlar. Buradan işlem yapabilirsiniz, alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 5.94 civarında bir ilerleme kaydediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir HUOBİ indirimli promosyon kodu hesap açmak bu kadar basit. Dediğim gibi birazdan da ekrana gelen linke basarak aşağıda yorumlara veya açıklama kısmına bırakacağım. Kendinize o linke basarak indirimli promosyon kodlu 4 USDT kazandırabilecek bir hesap açabilirsiniz kendinize. Tekrardan belirtmek istiyorum. Biz YouTube kanalımızda yeni başlayan arkadaşlarımız için sıfırdan kripto eğitim serisi videoları çekiyoruz. Kaçırmamanızda fayda var. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak ve like atıp yorumlara sorunlarınızı belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım size detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.